Milli Eğitim Bakanlığı lise öğrencilerinin birinci dönem karne notlarının ikinci dönem yapılacak sınavlarla verilmesi kararını aldı. Yarım kalan sınavlar nedeniyle lise öğrencileri birinci dönem karne alamadı. bir Mart tarihinden itibaren lise son sınıf öğrencileri yüz yüze eğitime başlayacak. Birinci döneme ilişkin yapılamayan sınavlarsa bir Mart sonrası iki haftayı geçmeyecek şekilde gerçekleştirilecek. Lise öğrencilerinin katılacağı sınavlar bir ders saati olan kırk dakikayı geçmeyecek şekilde uygulanacak. Milli Eğitim Bakanlığı okullarda yaşanacak hareketliliği asgari düzeyde tutmak için bir günde en fazla iki sınav yapılması kararını aldı. Tarihler öğrencilere en az bir hafta önceden e-okul üzerinden duyurulacak. Pandemi nedeniyle sınavların gerçekleştirileceği sınıflarda koronavirüs tedbirleri alınacak. Öğrenciler sosyal mesafeye uygun olarak az mevcudu bulunan sınıflarda sınav olacak. Eğitim Kurumları Müdürlüklerince gerekli tedbirlerin alınacağı lise sınavlarında sorumlu olunan konular belirlendi. bir Kasım iki bin yirmi tarihine kadar işlenen müfredattan öğrencilere soru yöneltilecek. Birinci döneminde gerçekleştirilen sınavlarla ikinci dönem yapılan sınavların ortalaması alınarak karne notu oluşturulacak. on dokuz Mart Cuma gününe kadar sınavlar tamamlanarak birinci dönem notları e-okul sistemine işlenecek.